İstanbul'un karla bir gününü yaşıyoruz. Tabii öncelikle burada çalışma esnasında aldığımız bir haberle üzüntümüzü paylaşmak istiyoruz. Türk sinemasının kıymetli ismi Fatma Girik hanımefendi ne yazık ki hayatını kaybetti. Türk sanat camiasına, sinema camiasına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet etsin. Sinemamızın çok değerli bir yüzüydü, çok değerli bir sanatçısıydı. Malumunuz geçen hafta itibariyle karla ilgili süreci takip ediyoruz İstanbul'da. Ve Cuma'dan itibaren gelen yağışlarla birlikte şehir içerisinde, il merkezimizde özellikle böyle 8 ila 15 santim arasında kar kalınlığı tespit ediyor arkadaşlarım. Tabii bu yıl karın çok enteresan bir seyri de yok değil. Bir anda bir bölgeye bir baskın kar yağışı yaşanıyor ve o bölgeye dair hiçbir karla ilgili sorun yokken bir 10 dakika içerisinde yoğun bir kalınlık oluşabiliyor, risk yaratabiliyor. Bu yönüyle biz de süreci çok etkin bir biçimde il merkezimizde, şehir merkezimizde takip ediyoruz. Karla ilgili kalınlık kırsalda 25 santime kadar, hatta daha fazlasına kadar çıktığı gözleniyor. Aynı zamanda biz bu hafta boyunca soğuk hava dalgasının devam edeceğini meteorolojiden aldığımız bilgilerle AKOM'dan takip etmekte. Arkadaşlarımla beraber mesai mefhumu olmaksızın devam edeceğiz. Şu an itibariyle aslında kar yağışı etkisini biraz kaybetmiş durumda. Sabahleyin belli noktalarda yoğun bir kar yağışı gözlemledik. Hatta bir yarım saat kadar öncesinde bir anda Sefaköy bölgesinde özellikle yine yoğun bir kar yağışı görüldü. Buradan canlı bir biçimde arkadaşlarımla takip ederek, yine buradaki idareci arkadaşlarımızın da komutlarıyla kamera sistemleri üzerinden takip ederek hızlıca oradaki sorun giderildi. Bu olmayacak anlamına gelmiyor. Yani gün boyu her an İstanbul'un herhangi bir yerinde yine bu ani bastıran kar yağışı şeklinde alanlar oluşabilir. Biz de oralara müdahale etmekte gecikmeyeceğiz. Zira şu anda Şunu söyleyelim, İstanbul genelinde 1582 aracımız, 7421 personelimizle beraber mücadelemizi sürdürüyoruz ve 35.000 tonun üzerinde tuz kullanarak yollarımızı kullanılabilmesi noktasında etkin bir biçimde temizliğini sürdürüyor arkadaşlarımız. Sadece bununla kalmıyoruz. Tabii sokak canlıları bizim için çok değerli. Öncelikle şöyle söyleyelim, 500 noktada günde 2 tonun üzerinde mama dağıtarak onların da ihtiyaçlarını giderdiğimizi, ihtiyaç olunan ve bize iletilen diğer noktalarla da anında müdahalemizi sürdürdüğümüzü ifade edelim. Bir başka tarafı da söylemem gereken, değerli valimizle sürekli irtibat halinde olduğumuzu, Sayın Ali Yerlikaya valimizle beraber konuşarak bütün kamu kurumlarıyla, 39 ilçe belediyemizle ki ihtiyaçlarını anında gideriyoruz. Onlara başta tuz olmak üzere farklı takviyelerle 39 ilçemizde irtibat halindeyiz. Burada masada da görüldüğü üzere sadece Büyükşehir Belediye'mizin kurum ve kuruluşları değil, aynı zamanda devletimizin diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla da irtibatlı ki yine valimizin AFAD'da kurduğu ekiple de anlık tespitler yaparak nasıl koordineli olacağımız noktasında etkin bir çalışmayı sürdürdüğümüzü ifade etmek isterim. Bu yönüyle hem Sayın Valimize hem de bütün kamu kurum ve kuruluşlarının ilgililerine, yetkililerine İstanbul halkı adına çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka teşekkürü de ifade etmek isterim halkımıza. En başından beri İstanbullularla kurduğumuz sağlıklı diyaloğun bence en güzel karşılığını bu kar yağışı esnasında yaşıyoruz. Bizim yaptığımız uyarılara en üst seviyede ki geçen hafta ortasından itibaren duyurularını yapan bir kurum olduk. Vatandaşımız araç kullanım sayısını oldukça azalttı. Bugün de aslında bunu yaşıyoruz şu anda. Elbette okulların tatil olmasının da bunda bir etkisi var ama insanlarımızın toplu taşımaya yönlenmesi ve araç kullanım sayısının azaltılması bizim işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Zaten eğer vatandaşımızın işbirliği olmasa değil 1582 araç, değil 7500 çalışan, 107.500 çalışan da olsa muvaffak olamazsınız. Dolayısıyla şehrin bir bütün içerisinde duyguyla yönetilmesi çok keyifli bir gün yaşatıyor bize şu ana kadar. Umarım bugün, yarın ve hafta boyu sürecek kar esnasında aynı duyarlılığı hep birlikte gösteririz. Çünkü bugün dediğim gibi kar yoğunluğuyla ilgili meteorolojinin verdiği uyarılara göre her an baskın yağışlar bizimle olacak. Dolayısıyla vatandaşlarımıza olan uyarımız devam etmektedir. Her ne kadar trafikle ilgili akışı en verimli şekliyle şu an sürdürdüğümüzü ifade etsek de bir anda bastıran bir kar, o kar esnasında kış koşullarına hazırlıklı olmayan bir araç ya da yoğunlaşan trafikten dolayı tıkanıklık o yollara hizmet etmemizi de engelleyecek. Dolayısıyla lütfen vatandaşlarımız bu koordineli çalışmalarına bizimle devam etsinler. Acil ihtiyaçlar noktasında zaten bütün kurumlarımız tetikte, elektrik kurumlarından İGDAŞ'ımıza ya da belediyemizin zabıtasından emniyet mensuplarına varıncaya kadar bütün kurum ve kuruluşlarımız tetikte. Acil ihtiyaçları noktasında her ilçe belediyesinin sosyal hizmetleri olsun, belediyemizin bütün bu anlamdaki daire başkanlıkları, iştirakleri olsun, etkin bir biçimde takipte olacaklar. O bakımdan hiçbir vatandaşımız acil ihtiyacını hissettiğinde kendini yalnız hissetmesin. Bizler dediğim gibi 7/24 onların yanında olmaya devam edeceğiz. Aynen sokakta yaşadığını tespit ettiğimiz vatandaşlarımıza olan duyarlılığımız gibi şu ana kadar 1385 vatandaşımızı sokakta yaşadığını tespit ettiğimiz 1385 vatandaşımızı bu kar süresince konuk ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Ve aldığımız ihbarlar oluyor ya da birebir bizim ekiplerimizin tespitleri oluyor. Mutlaka oraya gidiyoruz. Vatandaşımızı ikna edip konaklayacağı yere hem kendi konaklama alanlarımızı hem de bazı otellere yerleştirip hem bir takım ihtiyaçlarını görüyoruz hem de orada sıcacık bir ortamda kalmasını sağlamayla ilgili hassasiyetimizi gösteriyoruz. İfade edeyim ki burada özellikle şu anda alın teri döken ve tetikte duran Aracının içinde ya da araç dışında bütün çalışma arkadaşlarıma, sadece Büyükşehir Belediye'mizin değil, dediğim gibi 39 ilçe belediyesi, diğer kamu kurum ve kuruluşlarının şu an emek veren bütün çalışma arkadaşlarımıza hepsini alın terine yürekten teşekkür ediyorum. Büyük bir megapolü yönetiyoruz. Neredeyse etkin 20 milyona yakın insanın yaşadığı bir kenti yönetiyoruz. Böylesi bir kentte uyumlu işbirliği içerisinde uyarılara dikkat ve hassasiyet gösteren vatandaşlarımıza da aynı teşekkürü bir borç biliyorum. Umuyorum ki bu 3-4 gün sonrasında canımızı sıkan hiçbir olay yaşamadan, bizi üzen hiçbir manzara görmeden, küçük bir kısım hatalar, eksiklikler olabilir. Lütfen bizi affedin ama uyarmaktan da geri durmayın. Bu sıkıntılı halleri görmeden sadece günün sonunda, belki de bu hafta sonuna doğru barajlarımızdaki doluluğu %75-80'lere çıkarttığımız karın bereketini şehrimize ve topraklarımızda yaşadığımız bir güzel haftayı hep birlikte geçirelim istiyorum. Çocuklara bolca kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Hazır ara tatildeyken özellikle yürüme mesafelerindeki kütüphanelere ve kütüphanelerimize gitmelerini, orada ders çalışmalarını, ikramlarımız oluyor. Bazen bu ikramlarımız metro istasyonlarında, bazı meydanlarda da oluyor ama özellikle çocuklarımızı ve gençlerimizi kütüphanelerimize davet ediyoruz. Kendi evlerinde de ders çalışabilirler, sıkılırlarsa kitap okuyabilirler. Güzel vakit geçirmelerini diliyorum. Bu vesileyle onlara da iyi tatiller. Tekrar işbirliği için Sayın Valimize, bütün kamu kurumlarına da teşekkür ederek güzel bir gün ve hafta geçirmenizi diliyorum. Tamamız değil mi?